Evet, aracımız 95 model Ford Escort. Bu aracımıza otomatik orijinal kumanda sistemi uygulaması yapıldı. Şu şekilde gösterelim. Kitleme tuşuna bastık, kapılarımız kilitli. Açma tuşuna bastık, kapılarımız açık. Aracımız station olduğundan dolayı içeri ayrıyeten otomatik bagaj açma tuşu koyduk ve kumandadan kontrol sağladık. Onu da şöyle gösterelim. Şu şekilde bagajımız kapalı. Kumandanın bagaj tuşuna basıyoruz. Çat ediyor, bagajımız açılıyor. İçerideki tuş da aktif şekilde çalışıyor. Onu da şöyle gösterelim. Kırmızı butona bastık. Bagajımız otomatik olarak açıldı. Kitleme tuşuna bastık. Kapılarımız kilitli. Açma tuşuna bastık. Kapılarımız açık.